2012 model Opel Corsa 1.4 twinport essentia olan aracımız Aytaşı Gri renginde ve 142.734 kilometredir. Corsa'nın bagaj hacmi ise 285 litredir. Sportif ve dinamik yapısı ile yolculuğunuzu keyifli hale getiren Corsa'nın fonksiyonel deri direksiyon simidi, yokuş kalkış desteği, arka park sensörü, manuel kliması, aux ve USB bağlantısı, elektrikli ön camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 00 13 nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.